Hoş geldiniz kendi çapında zengincikler. Biliyorum bugün buraya büyük bir efsaneyi görmeye geldiniz. Ama size hak veriyorum. Bazen ben bile heyecanlanıp koşup gidip aynaya bakıyorum.
Hilmi, acil durum çağrısını açtın diye hanımı doğumda bırakıp geldim.
Lan senin karın kadın doğum uzmanı zaten. Ajitasyon yapma. Yemezler.
Ben de çağrıyı görünce hanımı annesine götürdüm geldim.
Lan karını mezarlığa bırakıp durma. Anası öleli 10 yıl oldu. Alış artık buna. Hakkını kaybettin. Vazgeç şundan.
Ben karım alışveriş yaparken çıktım geldim. Toplantı 3 saatten az sürerse yokluğum anlaşılmaz.
İşte ideal koca. Örnek alın. Bana bakayım. Sen niye bornozdasın ya?
Ben karımla evdeydim.
Lan ben sana 50 kere karın evdeyken çapkınlık yapma demedim mi? Bir gün yakalanacaksın.
Bir tek o zaman şüphelenmiyor Hilmi. Hı?
Lan oğlum hepiniz komple karınızla mı birlikteydiniz? Beni kıskandırmaya mı çalışıyorsunuz? Hı?
Cevap verin adama. Olanı var, olmayanı var.
Ben size bunu kovun demedim mi? Şimdi de yancılığa başladı. Böyle petrolcü olmaz. Çıkartın bunu dışarı. Çıkartın. Çık! Çık! Evet beyler gelelim sadede. Kanlıca neredeyse tamamı bana ait olan semt meğerse petrol yatağıymış. Sinan Çetin Cihangir'e yatırdı parayı. Ben de Kanlıca'ya. Ha evler ucuz diye yatırdım. Yalan yok ama sonra şans bana güldü.
Ne diyorsun Hilmi sen? Gerçek miymiş o? Hem getirdiğin adam petrol falan yok dedi. Bizi kandırdığını söyledi. Hı?
Bunların hepsi taktik. Sizi oyaladım. Büyük resmi gördüm.
Senin için borcu diyorlardı.
Borcuyum evet. Zaten o cepte uzun vadeli yatırım. Bir gün dünyada petrol tamamen bitecek beyler. İşte o zaman ben bor kozumu oynayacağım. Beyler, beyler beni iyi dinleyin. Çok ama çok zengin olmak ister misiniz? Evet. Ama olamayacaksınız. Ben çok zengin olacağım. Hep hayalini kurduğum zep zengin olacağım. Beyler, beyler sizi tasfiye etmenin vakti geldi. Bu iş buraya kadarmış. Size ihtiyaç ihtiyaç kalmadı.
Biz kendi aramızda yine toplanırız. Sen olmasan ne olacak? Bize gidek mi?
Yok. Ben mahallenin güvenebildiği tek isim olacağım. Başka alternatifim olmayacak. O yüzden defolun gidin lan buradan. Defolun köpekler. Hadi. Burası benim mülküm. Defolun. Yes, yes, yes petrol. After, after, after bor. Yes petrol, after bor. After, after, after bor. Yes, yes, yes petrol. Yes, yes, yes petrol. After, after, after.